Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesini anlatmaya devam ediyoruz. Kimyasal tepkimelerin delta H'ını, tepkime ısısını bulmaya devam ediyoruz. Üçüncü yöntemle devam edeceğiz. Nedir bu yöntemimiz? Hess yasası, diğer bir ifadeyle tepkimelerin toplanabilirliği. Hiç uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bismillah. Sevgili çocuklarım, bu Hess yasasını anlatmadan önce birazcık fiziğe gireceğiz. Fizikte bir şey soracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki fizikte şunu görmüşsünüz. Biz çok kullanmayız kimyada ama E potansiyel, potansiyel enerji dediğimiz değer nedir arkadaşlar formül? M çarpı G çarpı H'tır. Doğru mu? Potansiyel enerji, bir maddenin potansiyel enerjisi fizikte böyle bulursunuz. Bu formülle bulursunuz. Peki neyle alakalı? Bakın yükseklikle alakalı. Peki şimdi bakın şöyle bir sistem çizmişiz. Bu sisteme baktığımızda merdiven var. Merdivenin en tepesinde bir tane top var. Topu buradan aşağı doğru indirdiğimizde, yuvarladığımızda potansiyel enerjisi azalır. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Peki ne kadar azalır? H'a bağlı olarak değişir bu. Peki çünkü yerçekimi ivmesi aynı, kütle aynı. Dolayısıyla da H ne kadar azalıyorsa potansiyel enerjisi de onunla orantılı olarak ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacak. Peki ben topu buradan değil de bu topu buradan aşağı doğru ikinci yoldan göndersem yine aşağı düştüğündeki uzaklık yani yükselti değişimi aynı değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman ben bu topu birinci yoldan aşağı indirdiğimdeki potansiyel enerji değişimi ile ikinci yoldan aşağı indirdiğimdeki potansiyel enerji değişimi birbirinin aynısı. İşte eğer bir noktadan bir nokta demeyelim de biz kimyasallaştıralım bunu şimdi. Bir reaktiften yola çıkarak bir ürün elde edecekseniz illaki belli başlı bir yoldan gitmenize gerek yok. Eğer sonuç aynı sonuca varıyorsa farklı tepkimeler üzerinden de aynı ürünü elde edebilirsiniz. Bakın aşağıda bir şeklimiz daha var ki o da şudur. Mesela A'dan B maddesini elde edelim. Ve bu tepkimenin delta H'ına delta H diyelim arkadaşlar. Delta H yeşille de göstermişiz. Peki bunu herhangi bir öğrenci yapmaya kalksa A'dan B maddesini elde edecek ve delta H değişimini elde edecek. Peki kitapları karıştırırken şöyle bir şey bulsa A maddesinden C maddesini elde etmişler ve buna delta H1 demişler. Sonra C'den D'yi elde etmişler. Buna delta H2 demişler. Sonra D'den B'yi elde etmişler. Delta H3 demişler. Peki şimdi bu çocuk A'dan B'yi elde ederken ya buradan gidecek, yani buraya birinci yol dersek arkadaşlar birinci yoldan gidecek ya da birazcık daha uzatacak yolu şuradan gidecek. Değişen bir şey var mı? Yok. Başlangıç maddesi aynı. Son durum aynı. Dolayısıyla potansiyel enerji değişimi aynıdır. Dolayısıyla ben buradan şunu sonucu çıkarabilirim ki buradaki delta H dediğim değer delta H1 artı delta H2 artı delta H3'e eşittir. Yani buradaki 3 tepkimenin entalpi değişimi toplamına eşittir. Sonuçta ben yine A'dan çıkıp B'ye gittiğim için arkadaşlar. Peki bu esnada şöyle bir şey yapsak ben mesela C'den B'yi elde etsem.
C'den B'yi elde ederken buraya da delta H4 diyelim arkadaşlar. Delta H4 dediğim değer neye eşit olacak bakalım. Delta H4 yani C'den B'ye nasıl gidebilirim? 1. Buradan önce C'den A'ya sonra A'dan B'ye geçiş yapabilirim. Ya da C'den D'ye sonra D'den B'ye geçiş yapabilirim. Yani şuradaki iki tepkimeyi ya da şuradaki iki tepkimeyi toplayabilirim. Toplayalım. O zaman delta H4 dediğimiz değer delta H2 ile delta H3'ün toplamına eşittir. Ya da delta H4 dediğim değer, dikkat şimdi bakın burada C'den A'ya gideceğim ya. Bak bu tepkimenin delta H1'i A'dan C'yi elde ederken ki delta H1'dir. O zaman ben bu tepkimeyi ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Reaksiyon egzotermikse endotermik olacak. Endotermikse ekzotermik olacak. Yani delta H'ı işaret değiştirecek. Bundan dolayı da bu yoldan gidecek olursam nasıl yazmam lazım? Delta H eksi delta H1. Şuradaki delta H1'in işaretini değiştirdim. Eksiyle çarptım. Eksi delta H1 olarak buldum. Biraz sonra örneklerde daha da netleştireceğiz arkadaşlar kafanızda. Ama bu Hess yasasını uygularken yani tepkimeleri toplarken uymamız gereken bazı kurallar var sevgili çocuklarım. O kurallara Hess kuralları, bakalım nelermiş, bakalım beraber inceleyelim arkadaşlar. 1. Tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştirir. Ne demek istiyorum hocam? Şunu söylemek istiyoruz. Mesela X maddesi eşittir 2Y. Bu tepkimenin delta H'ı eşittir, atıyorum rakamı öylesine söylüyorum. Eksi 20 kilojül ise tepkimeyi ters çevirdik. 2Y eşittir X tepkimesinin delta H'ı eşittir artı 20 kilojüldür. Neden? Çünkü reaksiyon egzotermikse ters çevirdiğimiz zaman ne olacak? Endotermik olacak. Bu 1, 2. Tepkime katsayıyla çarpılırsa herhangi bir katsayı, işte X eşittir 2Y tepkimesinin delta H'ına eşittir eksi 20 kilojül dedik ya arkadaşlar. O zaman ben buradan 2x eşittir 4y tepkimesinin delta H'ı eşittir eksi 40 kilojül. Neden? Buradan şöyle yorumlayabilirsiniz bunda. 1 mol X reaksiyona girdiğinde 20 delta H eksi 20 ise 2 mol X'ten eksi 40 olacaktır. Katsayıyla çarptık, delta H'la çarptık. Üçüncüye geldim. Tepkimeler toplanırsa delta H'lar da toplanır. Bunu da şöyle izah edelim. X eşittir 2Y tepkimesinin delta H neydi arkadaşlar? Delta H eşittir eksi 20. Peki şöyle yapalım bir de. 2Y eşittir T artı K gibi bir tepkimemiz olsun. Ve bu tepkimenin delta H da eşittir 60 kilojül olsun. Tamam mı? 60 kilojül. Bu artı, bu eksi. Peki bu iki tepkimeyi toplarsam 2Y'ler ne yaptı? Gitti. Buradan X eşittir T artı K tepkimesinin delta H'ı. Delta H'ları topluyorum. Ne çıkacak arkadaşlar? 40 kilojül çıkacaktır diyoruz. Delta H, pardon, Hess yasası prensipleri uygularken bu kurallara uyacağız, dikkat edeceğiz. Hemen örneklerle pekiştirmeye başlayalım arkadaşlar durumu.
İki tane tepkime vermiş. Karbondioksit eşittir karbon katısı artı O2 gazı artı 350 vermiş. Karbon monoksit gazını yakmış oksijen gazıyla ve karbondioksite dönüştürmüş eksi 280. Bize neyi soruyor? Karbon katısı artı karbondioksit eşittir 2 tane CO. Şimdi bu Hess yasasında sana verilen tepkimeler yardımıyla senden istenen tepkimeyi bulacaksın. Ne yaparsan yap. Yukarıda sana verilen tepkimeleri çarp, böl, çevir, takla attır. Ne yaparsan yap hiç fark etmez arkadaşlar. Hepsini yapabilirsin. Aşağıdaki tepkimeyi bul yeter. Yani bu yolda her şey mubah diyebiliriz arkadaşlar. Peki ne yapalım şimdi? Bak bana ne lazım? Karbon katısı lazım. Nerede? Girenler kısmında. Karbon katısına bakıyorum. Nerede var? Bakın birinci tepkimede. Ama ürünlerde. O zaman birinci tepkimeyi ters çevireceğim. Ters çevirip yazıyorum. Karbon katısı artı O2 gazı eşittir karbondioksit gazı. Peki tepkimeyi ters çevirdiğimiz için delta H ne oldu? İşaret değiştirdi. Eksi 350 oldu mu arkadaşlar? Tamam. Şimdi peki bana ne lazım bir de arkadaşlar? Karbon monoksit lazım bak ama ürünlerde. Karbon monoksit nerede? Burada girenlerde. Kaç tane? Bir tane. Ama bana iki tane lazım ve ürünlerde lazım. Ama ikinci tepkimeyi ters çevirsem 2 ile çarpsam. Ters çevirip 2 ile çarptığım zaman 2 tane karbondioksit eşittir 2 tane karbon monoksit artı O2 oldu mu arkadaşlar? Evet hocam. Peki delta H ne oldu şimdi bakıyorum. Ters çevirdiğim için artı 280. Bir de 2 ile çarptığım için ne oldu arkadaşlar? 560 oldu. O zaman artı 560. Peki şimdi bu iki tepkimeyi topluyorum arkadaşlar. İki tepkimeyi toplarken bakın oksijenler birisi girende birisi üründe olduğu için gitti. Karbondioksitin bak bir tanesi gitti. Geriye ne kaldı? Karbon katısı artı karbondioksit eşittir 2 tane CO oldu mu? Elde ettik mi arkadaşlar? Evet. O zaman bunları topladığımız için tepkimeleri de topluyoruz. Bu ikisini topladığımızda burada 1 kalır. 210 mu kaldı? İşaret ne? İşaret artı delta H dediğimiz değer artı 210 kilo jüldür dersiniz sevgili gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. M gram X katısı yakılarak 32 gram XO3 gazı oluşturuluyor. Bu tepkime sırasında 160 kilojül ısı açığa çıktığına göre X atomunun mol kütlesi nedir diye sormuşuz. Hemen yapalım arkadaşlar beraber. Şimdi önce bak burada tepkimeyi de vermemiş. Tepkimeyi kendimiz yapmamız lazım. Yazalım. X katısını yakıyormuşuz arkadaşlar. Oksijenle ne oluşturacakmışız? XO3 oluşturacakmışız değil mi? Peki yukarıda bu tepkime var mı? Yok. O zaman yukarıdakilerden bu tepkimeyi elde etmeye çalışacağız. Elde edebilir miyiz? Edebiliriz. Niye elde etmeyelim arkadaşlar? Peki şimdi şöyle yapalım. Bak bu tepkimede birinci tepkimede X katısı var. O zaman birinci tepkimeyi aynen alıyorum. X katısı artı O2 eşittir XO2 oldu mu arkadaşlar? Tamam. Gaz.
Şimdi bana ne lazım bir de? XO3 lazım. XO3 nerede var? Burada var. O zaman bu tepkimeyi ne yapmak lazım? Ters çevirmek lazım. Ters çevirip yazıyorum. XO2 artı 1 bölü 2 O2 eşittir X O3 oldu mu? Oldu. Peki şu tepkimenin delta H'ı kaçtı? Bu tepkimede bir değişiklik yapmadık. Eksi 290. Alttaki tepkimeyi ise ne yaptık arkadaşlar? Ters çevirdik. Eksi 110 da oradan geldi mi? Evet. Peki şimdi bu ikisini toplarsak XO2'ler ne yaptı? Gitti. Geriye ne kaldı? Şurası 3 bölü 2 O2 olacak zaten gençler. X katısı artı 3 bölü 2 O2 eşittir XO3 tepkimesini elde ettik mi? Evet. Peki delta H kaç çıktı arkadaşlar buradan? Eksi 400 çıktı. Şimdi bu tepkimenin delta H'ına ne yazdık? Eksi 400 çıktı mı? Peki bu ne demek? 1 molünü yaktığımızda ne kadar çıkıyormuş? 400 kilojül enerji açığa çıkıyormuş. Peki buradan M gramından ne kadar çıkmış? 160. Peki sevgili gençler şimdi 1 molünden 400 çıkıyorsa 160 kilojül ısı açığa çıkması için X dersem X dediğim değer buradan kaç çıkar arkadaşlar? 0.4 mol çıkar. 0.4 mol. Peki şimdi bunun 0.4 mol yakılmış. O zaman buradan da 0.4 mol oluşmuştur. Ve bunun 0.4 molü kaç gram geliyormuş bakın? 32 gram. 0.4 molü 32 gramsa 4 molü 320 yapar. 1 mol ne yapar? 160 yapar. Doğru mu arkadaşlar? Özür. 1 molü 80 yapar. Yani XO3'ün MA'sı 80. Peki XO3'ün MA'sı 80 ise X artı oksijen 16 verdiğine göre X artı 48 eşittir 80'den. X dediğimiz değer kaç çıkar arkadaşlar buradan? 32 çıkacaktır. Ne yaptığımız umarım anlaşılmıştır. Önce tepkimeyi yazdık. Sonra bu tepkimeyi yukarıdaki tepkimeler vasıtasıyla elde ettik. Ve bu tepkimenin delta H'ını bulduk arkadaşlar. Sonra dedim ki 1 molünü X'i yaktığımızda 400 çıktığını bulduk. 160 çıkması için ne kadar yakılması gerektiğini hesapladık arkadaşlar. 0.4 mol. Sonra dedik ki 0.4 mol X yakıldığında 0.4 mol XO3 oluşur. Ve oluşan XO3 de 32 gram olduğuna göre 0.4 mol 32 ise 1 molü 80 dedik. Sonra da oksijenleri çıkarttığımızda geriye bize X kaldı sevgili gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimiz verilen tepkimeye göre 90 gram su buharının yoğunlaşma ısısı nedir diye sormuşuz arkadaşlar. Peki burada da bakın reaksiyon verilmemiş ama reaksiyonun ne olduğu ifade edilmiş. O an biz ne yapacağız? Şu tepkimeyi bir yazacağız önce. Su buharının yoğunlaşması, yani H2O gazdan neyi elde et diyor arkadaşlar? H2O sıvıyı elde et diyor değil mi? Şurası tek yönlü ok olsun. H2O sıvıyı elde et diyor. Bu tepkimenin delta H'ını bul diyor. Bulalım. Ne yapmak lazım? H2O gaz lazım. Bak burada ürünler de var. O zaman bu tepkimeyi ters çevirip ikinci ile toplarsam hemen yapayım arkadaşlar. H2O gaz eşittir H2 artı 1 bölü 2 O2. Aşağıda ise H2 artı 1 bölü 2 O2 eşittir ne oluşmuş? H2O sıvı mı oluşmuş? Şu tepkimeyi ters çevirdiğimiz için burası ne oldu? Artı 57 oldu. Şu tepkime aynen kaldı. Eksi 68. Şimdi topluyorum.
Oksijenler, hidrojenler gitti. H2O gazdan neye dönüştü arkadaşlar? H2O sıvısına dönüştü. Delta H kaç geldi? Eksi 11 geldi. Eksi 11 kilojüllük bir delta H'a, entalpi değişimine sahip. Yalnız bu kaç mol? 1 mol. Yani 1 mol suyun yoğuşma ısısı eksi 11 kilojül ise bizden 90 gram suyu istiyor ki 90 gram suyun da mol sayısını bulacak olursanız NH2O eşittir 90 bölü 90 bölü MA'sı 18 kaç mol yapar? 5 mol. 1 molünden eksi 11 kilojül ise 5 molünden x derseniz x dediğimiz değer kaç çıkar? Eksi 55 kilojül çıkacaktır. Yoğunlaşma ısısı nedir diye sorduğu için işaretiyle beraber söylüyoruz. Eksi 55 ama soruyu şöyle sorsaydı 90 gram su buharı yoğunlaşırken kaç kilojül enerji açığa çıkardı ya da kaç kilokalori, kilokalori cinsinden vermiş gerçi burada. Kaç kilokalori enerji açığa çıkar diye sorsaydı 55 kilokalori diyecektiniz gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. Yukarıda verilen tepkimelere göre 88 gram C3H8 gazı yakıldığında açığa çıkan ısı kaç gram buzu eritir? Bu birazcık daha işin fiziğine de girdik. Bazı kitaplarda hala böyle soru sorulduğu için biz de sorduk arkadaşlar. Önce bizden isteneni bir bulmamız lazım. Yani şunu vatandaşı bir yakalım. C3H8 artı O2 ürün. Organik bileşikler yakıldığında ne oluşur? Karbondioksit artı H2O oluşur. Şuranın katsayısı 3. Şuranın katsayısı 4. 4 oksijen burada, 6 da burada etti sana 10. Buranın katsayısı kaç olacak? 5. Yukarıdaki tepkimeler vasıtasıyla aşağıdaki tepkimeyi elde edeceğim. Nasıl? Yapalım beraber. Bak bana C3H8 lazım. Nerede? Üçüncüde var. Ama ürünlerde. Bana girenlerde lazım. Ters çeviriyorum, yazıyorum. C3H8 eşittir. Buradan 3 tane karbon artı 4 tane H2. Tamam. Bana karbondioksit lazım. Nerede? Ürünlerde. Kaç tane? 3. Peki bu tepkime? Ürünlerde ne yapmak lazım? 3 ile çarpmak lazım. Birinci tepkimeyi 3 ile çarpıyorum. 3 tane karbon artı 3 tane O2 eşittir. 3 tane karbondioksit oldu. Son olarak bana bir de H2O lazım. 4 tane lazım. H2O ürünlerde. O zaman ikinci tepkimeyi de 4 ile çarpıyorum. 4 tane H2 artı 2 tane O2 eşittir. 4 çarpı 1 bölü 2 2 yapar. Buradan 4 tane H2O oldu mu? Evet. Şimdi bu iki tepkimeyi toplayacak, 3 tepkimeyi toplayacak olursak bak. Karbonlar gitti. Hidrojenler gitti. C3H8 değil mi? C3H8 artı 5 tane O2 eşittir 3 tane CO2 artı 4 tane H2O mu? Elde ettik mi? Evet. Şimdi delta H'ları bulalım. Üçüncü tepkimeyi ters çevirmiştik. Sadece artı 40 oldu. İkinciyi yani birinci tepkimeyi kaçla çarpmıştık? 3'te eksi 270 oldu. İkinci tepkimeyi 4 ile çarpmıştık. 4, 6, 24 eksi 240 oldu mu arkadaşlar? Evet. Peki toplarsak buradan delta H kaç çıkar? Delta H dediğimiz değer buradan 40, 47 değil mi? 470. İşaret eksi 470 ne cinsinden? Kilo kalori cinsinden.
Peki bu ne demek arkadaşlar? Bu kadar ısı açığa çıkıyor. Ama bu kaç molü için? 1 molü. Peki bunun MA'sı 44. 88 gramı ne yapar arkadaşlar? 2 mol yapar. O zaman 2 molünden ne kadar ısı açığa çıkar? 1 molünden 470 kilokalori ısı açığa çıktığına göre 2 molünden x dersem x dediğim değer buradan 90 mı yapıyor? 94 kilokalori ısı açığa çıkar arkadaşlar. Ve pardon 940 kilokalori. Şimdi bu ısıyı nereye verecekmişiz? Buza verecekmişiz ve buza dikkat et, molar erime ısısı. 1 molünü eritmek için 47 kilokalori harcıyorum. O zaman 940 kilokalori harcarsam kaç molünü eritirim? X buradan arkadaşlar 20 çıkar. 20 molünü eritmiş olurum. Ama bana kaç gram diye sorduğu için o zaman ne yapacağız? Şuraya yazayım arkadaşlar. MH2O eşittir. 1 molü 18 gram çıktığı için 20 molü 20 çarpı 18'den o da eşittir ne yapar arkadaşlar? 360 gram buzu eritir diyoruz. Ne yaptığımız umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Son sorumuz. Evet, 3 tane tepkime verilmiş arkadaşlar yine. İse bu tepkimelere göre verilen tepkimenin delta H'ı nedir diye sormuş. Gençler baktığımızda bir tane magnezyum lazım bana. Burada iki tane magnezyum var. Burayı ters çevirip 1 bölü 2 ile çarpmak lazım ama bunların katsayıları 1 bölü 2 olur. Bence ters çevirelim, aynen alalım bence arkadaşlar. Şöyle yapalım yani. 2 magnezyum artı karbondioksit eşittir. Buradan 2 tane magnezyum oksit artı 2 tane magnezyum oksit artı ne oluşacak arkadaşlar? Bir tane karbon. Sadece ters çevirdik. Delta H ne oldu arkadaşlar? Eksi 800 oldu mu? Tamam. Şimdi bana karbondioksit lazım. Nerede? Girenlerde bir tane. Ama burada arkadaşlar bir tane daha var. Değil mi? Bence ikinciyi aynı. Bunu görmek birazcık zor arkadaşlar. Ben direkt yapayım bunu. Karbondioksit gazı eşittir karbon katısı artı O2 diyelim. Üçüncüyü ise arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? 2 ile çarpalım. 2 tane karbon katısı 2 ile çarptım. 2 tane karbon artı O2 eşittir 2 tane karbon monoksit. Peki şimdi bunları topladığımızda ne çıkacak karşımıza bir görelim önce. Delta H eşittir eksi 390. Burayı ne yaptık? Ters çevirdiğimiz için artı 390 oldu. Değil mi arkadaşlar? Burayı 2 ile çarptığımız için delta H eşittir ne çıktı? Eksi 220 oldu. Şimdi bunları topladığımızda ne olacak bir bakalım. Bak 2 tane karbon, bir karbon burada var, bir de burada var. 2 tane gitti. Sonra 2 tane karbondioksit, şuradaki oksijenler gitti bakın. Net tepkime yazacak olursak 2 tane magnezyum artı 2 tane karbondioksit eşittir 2 tane magnezyum oksit artı 2 tane karbon monoksit oldu mu? Yani şu istenilen tepkimenin biz 2 katını elde etmiş olduk. Bu tepkimenin delta H'ı kaç çıkacaktır arkadaşlar? Bunları toplayacağız. 800, 220 daha 1020 yapar. Eksi 1020, 400 çıkarsak 620 kalır. Eksi 630 yaptı. Eksi 630 kilojül.
Dediğimiz gibi bu 2 molü için olduğundan dolayı burayı ne yapacağız? 1 mole böleceğiz arkadaşlar. Yani yarıya böleceğiz. Çünkü burada birer katsayı 1 olduğu için yarıya böleceğiz. O da ne yapar? 315 yapar. İşaret ne olacak? Eksi olacak. Eksi 315 kilojül çıkacaktır diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sırada hız konusu var. Hız konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.